Korku oyunları denince akla genellikle büyük stüdyoların AAA yapımları gelse de bağımsız geliştiricilerin ürettiği oyunlar da bir o kadar ürkütücü ve etkileyici olabilir. İşte sizler için derlediğimiz en iyi 10 korku temalı bağımsız oyun. İlk bakışta sadece bir kart oyunu gibi görünebilir ancak Inscryption, korku öğeleri ve gizemli hikayesiyle oyuncuları sürükleyici bir maceraya sokuyor. Oyunun gidişatı sürekli değişiyor ve sizi her an şaşırtabiliyor. Sadece korkutucu değil, aynı zamanda derin bir felsefi hikaye sunan Soma, varoluşsal korkuyu keşfetmek isteyen oyuncular için mükemmel bir seçenek. Elinizde yalnızca bir gece görüşlü kamerayla akıl hastanesinde mahsur kaldığınızı hayal edin. Outlast, kaçış mekanikleri ve yoğun atmosferiyle en korkutucu bağımsız oyunlardan biri. Kan gölüyle dolu bir okyanusun içinde, daracık bir deniz altında hayatta kalmaya çalıştığınız bu oyun, klostrofobi ve bilinmeyene duyulan korkuyu ustalıkla işliyor. Bağımsız korku oyunlarının en bilinenlerinden biri olan Amnesia, karanlık ve tehlikeli bir kalede geçen unutulmaz bir korku deneyimi sunuyor. Silent Hills ve PT sevenler için birebir. Visage, yoğun atmosferi ve rahatsız edici sahneleriyle en ürkütücü korku oyunlarından biri. Madison, PT'den ilham alan bir psikolojik korku oyunu. Fotoğraf makinesiyle ipuçları toplayarak gizemleri çözmeye çalışırken doğaüstü olaylarla yüzleşiyorsunuz. 8 bit grafikleri ve eski tarz sesleriyle Faith, nostaljik görünmesine rağmen beklenmedik derecede korkutucu bir deneyim sunuyor. Dini temaları ve rahatsız edici atmosferiyle oldukça etkileyici. Bu oyun sizi bir morgda gece nöbetine davet ediyor. Cesetlerle ilgilenirken doğaüstü varlıkların etkisi altında kalıyorsunuz. Her oynanışta farklı olaylar yaşanması oyunun tekrar oynanabilirliğini artırıyor. Karanlık atmosferi ve izometrik bakış açısıyla klasik korku oyunlarından farklı bir deneyim sunan Darkwood, korkuyu hissetmenizi sağlayan derin hikayesi ve zorlayıcı oynanışıyla dikkat çekiyor. Bu listede sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.